Arkadaşlar bugün yaklaşık olarak 62 yaşında 40-45 gram prostatı olan, Uroflow'u, max flow'u 9 mililitre bölü saniye olan bir hastamıza Rezum uygulayacağız. Şimdi pre-op hazırlıklarımız yapılıyor. Hastamız hazır vaziyette. Birazdan işleme başlayacağız. Hastamıza sistoskopi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 40 gram prostat olmasına rağmen prostatik loj oldukça kapalı. Mesane boynumuz yüksek ve yan loblar iyiden iyiye prostat kapatmış. Şu anda suyumuz açık ve bu hastanın bir orta lobu da var gibi görünüyor. Sistoskopimizi tamamlıyoruz. Mesanede obstrüktif değişiklikler çok belirgin. Hemen şimdi üreter orifislerine bakacağız ama önce mesanemizi boşaltalım. Mesanedeki obstrüktif değişiklikler, sağ üreter orifisimiz, sol üreter orifisimiz gayet yerinde. Mesanemizin içinde tümöral bir lezyon izlenmiyor. Mesanemizin çatısına da bir bakalım. Orada da bir lezyon izlenmiyor. Hastaya artık planımızı yapacağız ve rezum işlemini uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar bu vakada küçük bir prostatımız vardı. Çok belirgin bir orta lobumuz yoktu. Şimdi hastamızın üretra boyunu 1,5 santimetre kadar ölçtük. Yan loblara birer tane enjeksiyon gerçekleştirdik. Ve şu anda işlemimizi sonlandırıyoruz.